Yani nedir bu haliniz ya? Nurhayat kalkacak, vallahi rezil olacağız. Sanatoryum mu bu ev? Niye hepiniz pijamalısınız?
Benim üzerimde hırka var kızım.
Ay sanki smokin ceket var der gibi söylüyor baba. Allah'ını seviyorsan kalk rafine bir gömlek, bir pantolon giy. Belli kimselerin kızı bu baba. Rıza, kardeşim yataktan kalktığın gibi çömeşmişim masaya. Kalk giyin, kalk giyin. Aa, vallahi Nurhayat bu halini görürse seninle evlenmekten vazgeçecek. Hadi Selahattin kalk takımını giy canım benim, kalk hadi.
Allah Allah. Allah Allah. Yürüsene lan. Camış. Giyinin dedi annen.
Benim tarzım bu.
Onun tarzı o babası.
Senin tarzına da sana da. Şu tipe bak, şu oturuşa bak. Biz çocuk yaptık zannediyoruz. Meğerse bir protoplazma yapmışız. Sen bunu doğurmamışsın Gülistan. Tükürmüşsün sen bunu. Senin tipine tüküreyim ben.
Babası, babası. Anne, senin altındaki babamın pijama pantolonu mu?
He?
Anne biraz elit ol, rica ederim. Biraz elit ol ya.
E, gecelikle totom üşüyor kızım. Elit olmakla ne alakası var?
Hadi git giyin. Çabuk hadi giyin. Kız kalkacak hadi. Rıza. Rıza. Hadi canım git giyin.
Dayım benim. Hadi bakalım şu pijamaları bir değiştir bakalım. Hadi bakalım. Oo, dayısının gülü evleniyor muymuş? Evleniyor muymuş kocaman?
Evlenmiyormuş, evlenmiyormuş. Abla artık sen de zorlama ya, ha? Madem aile istemiyormuş, Nurhayat bırak dönsün evine. Yazık kıza da ya. Nişanlı, sevgili her zaman bulunur. Ama anne baba bir tane değil mi?
Saçmalama Rıza. Gençler birbirini sevmiş. Sen kızı kaçırmışsın. Artık bu saatten sonra kim engel olabilir ki bu evliliğe?
Abla genç değiliz bir. Kızı ben kaçırmadım, kendisi kaçtı iki. Bu evliliğe de ben engel olacağım üç. Sus sus.
Kocaman oldu bu çocuk maşallah.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Günaydın. Ay herkes nerede ayol?
Kahvaltı için giyiniyorlar. Her zaman olduğu üzere.
Nasılsın Orçuncuğum, iyi misin?
Ben iyiyim, babam öksüz.
Geleceğim bugün. Yav ne konuşacağız yav? Konuşup da vakit kaybetmeyelim. Direktman aksiyona geçelim. Bugün hikayemizde serum, düğüm, çözüm olmasın. Serimi at. Direkt düğüm olalım. Sonra nasıl olsa çözülürüz zaten. <laughs> Anlamadın. Anlamadığını anladım. Benim canım kahve fincanı. Fincanı taştan oyun, mutfağa koyun. Dekoratif durur, müşteri sever yani. Oldu benim canım, iyi günler.
Kim o?
Usta.
O usta ama sen değilsin. Bu çapkınlık işlerinde daha çıraksın Selahattin. Bir şeyler dönüyor. Hepsinin farkındayım.
Aman sakın. Bak, vallahi çarpılırsın Gülistan ha. Günah almak çok tehlikelidir.
Hmm, sen bana baksana ya. Ben başka kadınlara benzemem. Sineye çekmem, sana çektiririm. Hah, benim ekonomik özgürlüğüm var, sosyal çevrem var. Muhtelif S T K'larda bilfiil görevlerim var. Duyayım öyle bir şey yaptığını. Tutarım kulağından, yallah kapının önüne. Aile dağılır, oğlan da bende kalır.
Hiçbir şey değil de tosunumdan, evladımdan nasıl ayrı kalırım ben onu düşündüm. <laughs> Saçmalama Gülistan. Nereden çıktı bu ayrılık lafı falan ya?
Vallahi biliyorsun. Hı? Hı.
Ay delili. De- değildi. Neydi o ya? Göz var, izan var <laughs> mıydı? Damsız girilmez. İkili kamera değildi. Ne, neydi o ya? Ben ne, ne?
İşine gelmediği için unuttun Selahattin. Gözüm üstünde işareti bu. Ayağını denk al. Kırmayayım o ayakları.
Benim annem de babam da çok muhterem, beni uluslararası standartlarda çeperi auralı, destansı bir ev kızı olarak yetiştirmiş insanlar. Ben babamın bir bakışından, bir göz kırpışından, bir hapçırından, bir hıçkırığından mesajı alan, onun bir dediğini iki etmemiş, hayırlı evlat kategorisinde birincilik kürsüsüne çıkmış, zirveye oturmuş ve adını altın harflerle yazdırmış bir kişiyim Şehmuz amcacığım.
Evet. Şimdi kızım biz...
Yalnız bir de çizilmiş bir kader var. Rıza benim kaderim, alnıma yazılmış bir isim, koluma vurulmuş bir damga, sırtıma yapılmış bir dövme, kalbimde bir kılıç yarası, doğmamış çocuklarımın babası.
Aman öyle deme ya.
Öyle lafımı kesme canım. Rıza'mın anne babama karşı olan ilgisizliğinden, saygısızlığından, terbiyesizliğinden ve hadsizliğinden dolayı belki benim annem ve babam biraz kırılmış ve küsmüş olabilirler.
Tabii bizim için.
Ama ben gerekirse bu aşk için anne babaya karşı asi olurum, isyankar olurum, olurum ama gene de Rıza'mdan vazgeçmem.
Vallahi yavrum şimdi...
Dedim ve bavulumu aldım, kaçtım geldim. <laughs> Ay Şehmuz amcacığım sizin ben lafınızı balla kesmiş gibi oldum. Siz ne diyordunuz?
Babam ambale oldu Nur Hayat. Onun ayarları bozuldu. Bir kapatıp açalım o kendine gelir.
E, kuru fasulye pilav.
Ne? Nasıl ya? Anne ben bunu hiç duymadım.
Kuru fasulye pilav.
Ya öyle değil ya. Ya ben bütün gün Nur Hayat'ın alıştığı elit düzende bir sofra kurayım diyerek de uğraşayım. Osmanlı teması yaratıp yok turalı peçeteler, yok hilal şeklinde boncuklar peşinde koşturayım. Sen yemek olarak yapa yapa kuru fasulye pilav yap.
Turşu da var.
Anne, belli kimselerin kızı gelmiş ya. Hiç değilse başlangıç olarak bir ordövr tabağı, ne bileyim bir ara sıcak falan yapsaydın yani.
Ha, tamam. Biz ara sıcak olarak muska böreği sunalım. Hı. Tamam hadi sen git börekleri çıkar. Ben geliyorum şimdi. Hadi, hadi. Hadi anne, hadi anne.
Nerede o Rıza? Nerede o hayırsız çocuk? Nur Hayat'ın babasının elini öptü mü? <laughs> Orçun okula gitti mi? Babam eve geldi mi? Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Ne oldu?
Acun? Yok, televizyon açmıyoruz Selahattin. Yemekte sohbet edeceğiz. Her elit aile gibi. Sen onu buna bıraktın. Telefonunu evde unutmuşsun. Son aranan numarayı aradım.
Önemli olan şu.
Hı.
Eğer Rıza kendini Nur Hayat'ın ailesine affettirmezse o milletvekilinin hanımı bizimle görüşmez. O zaman da katlı otopark işi yatar. Öncelikli meselemiz bu. Sen telefon etmişsin de telefona bir kadın sesi çıkmış da bu mu meselemiz?
Kadın sesi mi çıkmış? Nereden biliyorsun ya kadın sesi çıktığını? Ben daha söylememiştim ki.
Ya Gülistan, ben senin lafının gelişinden nereye gideceğini anlarım. <laughs> yirmi iki yıllık karımsın.
Öğlende de gizemli bir telefon geldi. Kocan seni aldatıyor bir dost diye.
Ne?
Aa! Öyle bir durum varsa bence ayrılın. Bir evlilik yalan üstüne kurulamaz. Oğlanı da yurt dışına okumaya yollarsınız. Perişan olmasın çocuk.
Aman Gülistan, kim bilir hangi manyaklar çoluk çocuk dalga geçiyordur. Aman Gülistan.
Ha, tabii tabii tabii. Ben de zaten e, börek kızartmam lazım. Mutfağa gidiyorum. Sen de e, üstünü değiştir. E, yemek için başka takım giy Selahattin.
Ya ev ev değil, moda haftası ha.
Hadi.
Yürü lan.
Yarın akşam mı?
Evet tatlım, gelsin konuşalım. Benim kızıma aşık olan, evlenme vaadiyle kendine bağlayan, sonra dayanamayıp kaçıran, aşk sarhoşluğundan mecnun olmuş bir delikanlıya bu dağları delen Ferhat'a son bir şans veriyorum demiş.
Ferhat kim ya?
Sen?
Ha, ha. Ben dedim hani ayrıca Ferhat diye başka bir arkadaş varsa hiç araya girmeyeyim diye şey yaptım ama.
Vallahi tatlım, babam seni yarın akşam bekliyor. Gelsin elimizi öpsün, başına koysun. Zaten Nur Hayat gibi bir pırlantayı her gün öpüp başına koysun. Kendini bize affettirsin yoksa zinhar kızımı vermem demiş, anneme demiş.
Nasıl yani? Yani şimdi yarın ben babanlara gitmezsem bu iş tamamen bitiyor yani öyle mi?
<laughs> Bak. <laughs> Bak ihtimali bile sadece böyle. <laughs>
Evet. Efendim yemeğimiz hazır. <clears throat> e, ordör tabaklarıyla açılış yapacağız. Bilahare onu e, karışık yeşillikler yatağında muska böreği takip edecek. Ardından Anadolu'muzdan kırsal bir lezzet. E, kuzu etiyle tatlandırılmış kuru fasulye, tereyağlı pilav, geleneksel turşu eşliğinde. Son olarak ayva tatlısı ve kahveyle final yapacağız. İçeriye intikal eder misiniz?
Ben şu an doydum zaten.
Ya bu kız bizim gelinimiz olacak. Elit bir aileye mensup, milletvekilleriyle görüşen, iş adamlarıyla dirsek temasında bulunan, belli kimselerden oluşmuş bir ailenin kızı. Türkiye'nin krema tabakası. Ya niye Hanzo'ya bağladınız ya kızın yanında?
Doğru söylüyor Şehmuz. Ay niye kuru fasulyeyi kaşıkla yedin sen? Hı.
Aa. Bıçakla mı yeseydim Servet Hanım?
E, suyuna ekmek banınca da kızdın sen abla.
Evet ya. O zaman susuz yapsaydınız kuru fasulyeyi. Zaten adı üstünde kuru fasulye. Ya ilaç için bir baş soğan bile vermediniz yanında be.
Kokuyor Şehmuz, kokuyor.
Anne sus, senin hiç eleştiri hakkı yok. Ayağını altına toplayıp ovuştura ovuştura oturan babam değildi.
He.
Seni elit bir oturuşa davet ediyorum.
Gelemem kızım. Ara sıcaklar olsun diye ayakta börek kızartmaktan ayaklarım ağrıdı.
Ayrıca annemin bileklerinde böyle rulo halinde duran varis çorapları da göz doldurdu. Onu da belirteyim.
Ha, eniştem bütün yemek boyunca böyle dişini yani karıştırdı. Ona niye bir eleştiri gelmiyor?
Ya kardeşim koyun eti kalıyor böyle arada lif lif. Ele alıyorsun atıyorsun. E sen, sen bütün yemek kulağında el radyosu maç dinledin. Bu ne şimdi?
He.
Tamam tamam tamam. Yarın akşam Nur Hayat'ın şerefine bir ziyafet veriyorum. Arkasından da klasik Türk sanat musikisi dinletisi olacak. Bir kendinizi toparlayın ne olur ya. Ne dedik? Tekrar hatırlayalım. Turalı peçeteler boyna değil dizin üstüne. Çatal bıçak en dıştakinden başlanacak. Ağız şapırdatmadan dik oturarak yemek yenecek. Tamam?
Yahu detaylara takılıp esas meseleyi gözden kaçırıyorsunuz. Bu kız keyfinden misafir olmadı bize. Her ne akla hikmetse pılısını pırtısını toplayıp buna kaçtı.
Heh, işte babacığım ben o konuda...
Şimdi aileye de çok ayıp oluyor. Birlikte iş yapıyoruz efendi insanlar. Yahu kızın babası telefonlarıma çıkmadı bugün.
Gülistan bak bu otopark işi suya düşerse vallahi asarım kendimi o tur alıp peçetelerine kapının girişine asarım.
Dur dur. Yarın gece yemekten sonra Rıza gitsin, bir kahve içsin, ellerini öpsün konuşsun. Ya bu iş bitecek, kızın annesi babası küstüyse kız mecburen eve dönecek, biz de bütün bağlarımızı koparacağız. Ya da bir an önce nişan düğün, bu gençleri paketlemek lazım.
Ay geldi, geldi yaşasın.
Ay gözümüz aydın. Hadi buyurun sofraya.
Ay amma grand tuvalet giyinmişsiniz abla.
Ha biz de akşam yemekleri böyle Türk sanat musikisi eşliğinde şölen havasında geçer Nur Hayatım. Baba, o çorba değil, parmak yıkamak için.
Ya ben de diyorum ne kadar tatsız tuzsuz bir şey bu ya.
Arıza değilmiş hemşerim. Birisi sigortaları indirmiş.
Sigorta mı?
He he.
Sağ olasın oğlum. Hadi eline sağlık. Sağ ol.
Eyvallah, sağ ol.
Rıza nerede?
Bilmem. Herhalde karanlıkta Nur hayatlara gitti.
E hadi hayırlı olsun bacım.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.